Türkiye bundan sonra ne yapacak? Ne yapması bekleniyor?
Evet. Müsaadenizle harita başında ben izah edeyim.
Tabii ki. Haritamızı alalım arkadaşlar.
Yani <clears throat> burada tabii stratejik devlet aklı terörle değil, terörizmle mücadelede bir takım planlamaları yapıyor.
Hı hı. Evet.
İlk planlamaları ne olduğunu da ipuçlarını almaya başladık. Nedir? Burada yerleşikliğimizi kalıcı hale getirecek, kalıcı ve daha güvenli hale getirecek sabit üs bölgelerinin sayılarının arttırılması. Şimdi bakın, şu an 10-15 kilometre derinlikte yaklaşık 40 civarında her biri yaklaşık işte takviyeli bir bölükle tabur arasında değişen sabit üs bölgeler var. Bunlar kalekol. Bunlara saldırı yapamıyorlar. Yani teröristlerin gelemez.
Yani buraya gelen terörist işte ne bileyim ateş etse bilmem ne yapsa kalekolda bir şansı yok.
Hiç şansı yok. Gelemez yani. Çünkü çok ben Hakurk'a gitmiştim.
Hı hı.
Çok derin alanlardan itibaren bu kalekollar görüyorlar.
Hı hı.
Zaten işte bu geçici üs bölgeleri de bu derinliklerde görünemeyen taktik işte dere yatakları, sırt arkaları bilmem ne gibi yerlere kapatmak için yapılmış mevziler aslında.
Hı hı. Evet.
Hani birbirini tamamlıyor. Dolayısıyla bu 10-15 kilometre derinliğin biraz daha belki 30 kilometreye, 40 kilometreye kadar derinlikte yeni sabit üs bölgelerinin yapılması muhabere, irtibat, lojistik, komuta kontrol network'ünün daha güçlü hale getirilmesi, yani 24 saat.
Hı hı.
Çünkü bu kalekolların 24 saat helikopter inişi var. Neden? Çünkü bunların yerleri belli olduğu için aletle iniş yapabiliyorlar.
Hı.
Yani bir de teknik olarak yer sistemleri var. Yani o yönlendirebiliyor. Aynı uçaklar gibi yer sistemleri var.
Evet.
Sabit olduğu için bunları kurabiliyorsunuz.
Peki yani mesela bu geçici üs bölgelerinde ya da diğer üs bölgelerinde hani bu robotik sistemler kullanılamaz mı? Bir ara konuşuluyordu çünkü işte oraya asker koymadan belli silah sistemleri konularak terörist yaklaştığında işte kamerayla takip edilip falan. Bu böyle bir şey yapılamaz mı?
Yani onu öyle sabit koymak ölü bölge olduğu için çok fazla etkili olmaz.
Hı hı.
Onun yerine yani neticede robotik sistem de koysan göremez robotik sistemde.
Hı hı.
Çünkü ne de ışınlarla çalışıyor.
Evet.
İnfrared ışınlarla.
Evet.
Kar sis olduğunda aynı insan gibi göremez yani.
Aynı o da göremeyecek.
Onun yerine şimdi birazdan anlatacağım. Baha İHA'ları geliştiriliyor. Hani birazdan anlatacağım. Ve bulut altı onlar. Onun gibi işte teknoloji geliştirilerek her noktada her şekilde görebilecek, her türlü şartta uçup Görüntü alabilecek, veri alabilecek sistemlerin geliştirilmesi ama bunu destekleyecek şekilde de şeylerin sabit üs bölgelerinin daha derinliklerde tesis edilmesi.
Evet. Evet.
Şimdi burası önemli bir aşama çünkü 2 ay önce Sayın Savunma Bakanımız bunu dedi ki yani Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde sona yaklaştık. Şimdi bakın Mustafa Bey, stratejik açıdan baktığınızda askeri gözle burayı kontrol eden, şimdi anlatacağım bakın adım adım hepsi birbirine bağlı.
Hı hı.
Şu alanı kontrol eden, şu dağlık alanı, Metina'dır bunun ileri sınırı hattı, Metina'dır. Metina'nın daha güneyi artık ovalıktır, düzdür.
Hı hı.
Yani şu Metina'ya kadar olan Hakurk Metina hattının ağırlıklı olarak burası Gara'da var ama Gara biraz daha aşağıda, arada boşluklar var.
Evet.
Bu alanı kontrol eden sadece Irak ve Suriye'de değil aslında Orta Doğu'daki terör odaklarının kontrolünü ele geçirir. Bu kadar önemlidir. Niye? Bakın şimdi anlatacağım. Muhtemelen tahmin ediyorum. Bu benim kendi tahminim, yorumum. Burası demin söylediğim şekilde muhtemelen bahar, yani birkaç ay sonra daha detaylı, yoğun güçlerle bu alan tamamen temizlenip yeni üsler oluşturulduktan sonra burada tam bir alan hakimiyeti ve güvenli, daha güvenli alanlar oluşturulduktan sonra ki bunun içerisinde yerleşim yerleri de var.
Evet.
Irak köyleri, küçük yerler. Bunların da mutlaka istihbarat açısından kontrol altına alınmaları son derece önemli. Teröristlerin bu köylere girdiğini biliyorsunuz. Biraz önce Sayın Pala da bunu açıkladı. Aynen o yönde bilgiler var. Yani bunlara izin verilmemeli. Yani bu şekilde çok net bir şekilde alanda sadece askeri değil ama istihbari baskı, istihbari kontrol, alan kontrolü mutlaka sağlanmalı.
Evet.
Burası sağlandıktan sonra muhtemelen demin size hatırlattığım üzere Süleymaniye, Erbil, Sincar hattına yönelik ikinci bir operasyonel süreç başlayacak.
Bir daha tekrarlar mısınız orayı?
Edeyim. <laughs> Evet. Yani şurası kontrol altına alındıktan sonra bura olmadan bakın ne aşağıya ne Suriye'ye müdahale edemezsiniz.
Süleymaniye. Önce burası bir kontrol altına alınmalı.
Bakın bu kadar açık. Sebebi şu. Hani diyoruz ya 40 bin konteyner geldi buraya. Evet. Nereden geliyor Mustafa Bey? Biliyor musunuz?
Nereden geliyor?
Aha buradan geliyor. Basra'dan geliyor. Irak içerisinden geliyor. Buradan kamyonlarla buraya naklediliyor. Siz eğer şu alanı kontrol ederseniz buraya bunun geçmesi imkanı kalmaz.
Burada terörist transferi oluyor mu?
Oluyor.
Suriye bölgesi ya da Irak bölgesine?
Hayır, Irak'tan Suriye'ye oluyor.
Irak'tan Suriye'ye oluyor.
Irak'tan Suriye'ye oluyor. Irak'tan Suriye'ye lojistik işte o konteynerlar falan buradan geçiyor. Yani buranın, bu akışın kesilmesi şurada bir boşluk yaratır. Suriye'de bir boşluk yaratır. Yani çünkü neticede terörist olsa sürekli tüketiyor efendim. Yani bu tüketime ne kadar dayanabilirler? Bu boşluk aynı zamanda Türkiye bir fırsat da yaratır. Bu fırsatla da Münbiç, Tel Rıfat, Aynel Arap ve Kamışlı hattına yönelik bununla paralel bir operasyonel süreç başlatılabilir.
Peki bu zor değil mi? Yani şu açıdan soruyorum. Yani tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda çok başarılı. Ama bizim sınırımız, yani güney sınırımız çok uzun, çok geniş bir arazi. Dağlık olan bölümü var, ovalık olan bölümü var. Bütün burada topyekün güvenliği sağlamak zor bir şey değil mi?
Ya şöyle, aslında güvenliği sağlamak zor değil de buradaki diğer aktörlerle ikna edilmesi, onların dizayn edilmesi zor. Neden? Şimdi bakınız bu bölgede ne var aslında? KBY diye bir şey var. Bölgesel yönetim.
Hı hı.
Peki bir yönetim var mı burada? Yok. Boşluk alanları var.
Buraya bir etkisi yok ki.
Hiçbir şey yok. Yani boşluk alanları var.
Etkisi olsa bu saldırılar olmaz.
Boşluk alanları var. Bu boşluk alanlarında her geçen gün kim daha büyüyor? PKK büyüyor.
Evet.
İki tane güç var. Aslında üç tane güç var. Barzani, Talabani, bir de Türkmenler. Bir de Arap aşiretleri var. Şimdi baktığınızda Barzani dediğiniz ya da Talabani dediğiniz kim? Birer kabile reisi yani. Bunlara bir kurumsal devlet yapısı atfetmemek lazım. O yüzden şunu diyoruz. Şu operasyon süreci öncesi Merkezi Irak yönetiminin ama öncesinde buradaki yerel unsurların Türkiye ile birlikte hareket etmeleri noktasında, Türkiye ekseninde terörle mücadele, PKK ile mücadele katılmaları noktasında hangi dilden anlıyorlarsa ikna edilmeleri gerekiyor. Bunun başka türlü bir çaresi yok.
Diğer aktörler. Peki İran'la ilgili denklem nasıl?
Ya şöyle, İran, siz bu sahada bunu yapabilirseniz İran'ın da fazla bir seçeneği yok. Çünkü İran da burada hatırlarsanız Kasım Süleymani vesaire ağırlıklı olarak buradaki özellikle Talabani güçleri üzerinden bölgeye etkinlik sağlamaya çalışıyordu.
Evet.
Şu son dönemde Barzani'den ziyade Amerika PKK ile Talabani'yi bir entegre etmeye çalışıyor. Bunu da bir bilgi olarak verelim. Şimdi buradaki olası bir yerel unsurlarla, bakın dediğim gibi tek başına değil. Türkiye bunu tek başına yapmamalı. Bunun için bir politik zemin önceden oluşturulmalı ve mutlaka merkezi Irak yönetimiyle ilişki içerisinde olmalı. Ama bunların ikna edecek bazı zamana ikna olmuyorlar. İşte o zaman zorlayıcı diplomasi ve milli gücün caydırıcı olarak kullanılması stratejileri burada uygulanmalıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.